Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi size ekmek tarifi vereceğim. Ekmek yapmak için. Bu güzel oluyor, yumuşak oluyor, bayağı güzel oluyor. Malzemeleri sayıyorum. 2 su bardağı su, yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir yumurta, bir şey kuru maya, bir paket kuru maya. Daha sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz ve yine 1 tatlı kaşığı şeker. Alabildiğine un diyoruz ama önce biz unumuzu 5,5 bardak su, 5,5 bardak un koyuyoruz. Eğer gerekirse sonradan ilave ederiz. Şimdi sıcak suyumuzu havuz gibi yaptığımız unun ortasına ekliyoruz. Daha sonra mayamızı, şekerimizi ve tuzumuzu bu şekilde ekliyoruz. Önce bir şekilde biraz böyle bekletelim. Elimizle böyle biraz ezelim ki mayası da gelmiş olsun. Suyumuz ılık olsun ki mayamız çabuk gelsin. Hamurumuz kabarır o zaman. Evet, biraz bekleyelim. Bu kabarsın. Şekerini, tuzunu koyduk. Elimizle şöyle yavaşça karıştıralım. Daha sonra içine bir yumurta ve yarım su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyoruz. Ve Bismillah diyerek karıştırmaya başlıyoruz. Bu aralar herkes kendi evinde ekmek yapıyor. Hem sağlıklı hem zevkli bir iş. Evet, un takviyesi yapacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Sonra bunları bezelere böldük. Şimdi bunları yuvarlayacağız. Aynen bu şekilde. Yuvarlak yuvarlak yapacağız. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimizin içine. Şunu şöyle göbek olarak yapalım. Tezgahımızın üzerinde güzelce yuvarlayarak yapraklarını oluşturalım ekmeğimizin.
Evet. Biraz tezgahımıza un serpiştirelim ki tezgahımıza yapışmasın. Hatta biraz mesafeli koyalım. Şişecek çünkü. Evet. Şöyle mesafe yeter. Şimdi bunun üzerini temiz bir bezle kapatacağız. Bir 35-40 dakika kadar şişmesini bekleyeceğiz. Yani mayalanacak bunlar, şişecek. Fırına girecek. Yalnız fırına girmeden önce bunlara fırça yardımı ile su süreceğiz. Onun üzerine de susam serpeceğiz. Evet. Evet, bu şekilde bunun üstünü örtüyoruz. Bunlar şişiyor. Daha sonra fırına koyacağız arkadaşlar. Suyunu ve susamını sürdükten sonra. Evet. Ekmeğimiz kabardı. Bakın aralıkla koymuştum. Şişti, bunlar birbirine birleşti. Şimdi bunları fırça yardımıyla ıslatıyoruz üstlerini. Yumurta sürer gibi. Yumurta sürmezsek bunlara hiçbir şey olmaz. Eğer yumurta sürersek bu poğaça gibi olur. Hani poğaça anlamını taşır. Bazen bunların üstüne yoğurt da sürülüyor. Yoğurt da güzel oluyor. Yoğurt da tavsiye ederim. Ama ben su sürmeyi tercih ettim şu an. Evet, bunun şimdi ne? Küncümüzden susamı yani serpiştirelim. 180 derece fırında orta rafta pişirelim. Bu birinci ekmeğimiz. Az önceki hamurdan iki tane çıktı. Bu birinci ekmeğimiz. Bu fırında daha da şişecek. Bu birinci.
Evet. İkinci de kabarmış. Yan yana bilerek koymadım fırında çünkü bunlar şişecek. Birbirlerine yapışmasınlar diye ayrı koydum. Evet, suyla. Bir şey daha. Biz bunu fırına süreceğimiz zaman fırının altına yani bir kase de su koyalım. Borcamla mesela ateşe dayanıklı kaseyle su koyalım içine. Bunlar üst rafta pişerken alt rafta da suyumuz kalsın ki daha yumuşak olsun. Buhar versin. Evet. 180 derecelik fırında pişirelim. Gene söylüyorum, unutmayın. Bunları fırına sürerken fırınımızın altına, yani alt rafa bir kase ateşe dayanıklı bir kap içinde su da koyun. Bunlar üstte pişerken altta da su bulundurun mutlaka ki yumuşak olsunlar, daha buharla pişsinler. Evet, bir parçası gitti bile. Bakın. Üf, çok sıcak hala. İçini göstereceğim size. Bir dakika. İçini göstereyim size. Yumuşacık. Dumanı görüyorsunuz. Yapacak olanların şimdiden ellerine sağlık. Afiyet olsun.